İslam aleminin acı kaybı. Adıyaman Menzil Şeyhi olarak tanınan din adamı Hakk'a yürüdü. Gavs-ı Sani Sultan Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Acı haber geldi. Ömrünü Allah yoluna adayan Menzil Şeyhi tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Şeyhin vefatı İslam alemini derinden sarstı. Cenazesine ilişkin detaylarsa henüz paylaşılmadı. Menzil şeyhlerinden günümüzde son halkasını temsil eden Gavs-ı Sani Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni, iki Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde Adıyaman'da Kahta ilçesinin Menzil köyünde dünyaya geldi. Babası Nakşibendi tarikatının büyüklerinden olan Seyyid Abdülhakim El-Hüseyni'dir. Babasından sonra şeyh olan ağabeyi Seyyid Muhammed Reşid Erol, yirmi iki Ekim bin dokuz yüz doksan üç tarihinde vefat etti. Bunun üzerine Abdülbaki El-Hüseyni cemaatin başına geçti. Köyündeki babasına ait medresede Arapça ve din ilimlerini öğrendi. Eğitimine ise Siirt'te ve Van'da devam etti. Genç yaşlarında verem hastalığı geçirdi ve tedavi için gönderildiği Ankara'da iyileşti. Öğrendiği ilimler sonucunda Menzil Cemaati kapsamında İslam adına çalışmalar yaptı. Gavs-ı Sani Sultan Seyyid Abdülbaki El-Hüseyni'nin cenaze törenine ilişkin herhangi bir bilgi paylaşılmadı.
Size gönderip ziyaret etmeye istiyoruz.